Arkadaşlar az önceki video birden durduruldu. Şimdi tekrardan devam ediyoruz. Hadi devam edelim. Crow versus Leon. Oo. Ben Crow'u alıyorum. Tabii ki de o Leon alacak. Çünkü bende Leon yok. Onda da Crow yok. Hadi. Aha hazır dedi. Lan savaş topu. Hayır, savaş topunda oynayamayacağım. Of, hesaplaşmada oynayacaktık ya. Ama yeneceğim onu. Ama Leon'un canı çok fazla. Ah, klonlamış. Kendisini klonlamış. Ben klonunu öldürürken şey yaptım. Şimdi kesin görünmez olacak. Atma. Uf ya. Bak bak. Gizli adam, gizli adam, gizli adam. Ben de gideceğim, ben de gideceğim. Dur dur. Ya atayım bir tane gıcık ya. Sen bittin okulda. Gıcık beni yine rezil etti. Atma, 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 atma. Of, savaş topunda diye böyle. Bak hesaplaşmada seni on sıfır yeneceğim. Hesaplaş. Ya yanlış yazdım. Hadi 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 hemen hesaplaşmayı seç, orada seni yeneceğim. Bir sürü de yük alacağım. Botları kapat. Hadi botları kapat. Hadi. Aa, botları kapatılmadan olmuyor. Yok oluyor. İşte hadi botları kapat. Ya iki saat seni mi bekleyeceğim, hadi ya. Hı, hadi botları kapat. Hadi ya. Heh, kapat. Bas hadi hazıra. Bas bas bas. Basar mısın? Heh. Aha başlıyor. Şimdi onu yenme zamanı geldi arkadaşlar. Şimdi yeneceğim. Herkes abone olsun. Herkes like atsın. Şimdi onu yeneceğim. Hemen açalım. Heh. Yük bul, yük bul, yük, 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 yük. Aha orada yük var.
Ha, Surge'ü seçmiş. Hani Crow'la Leon yapacaktık. Ne var bende yok. Şimdi sen bittin. Sen şimdi görürsün.